Arkadaşlar, ben Oğuz. Bugün Redstone serisinin bir videosunda karşınızdayım. Gizli kapı yaptım. Hunger Games haritalarında kullanılan ama bu sefer tuzak, ölme yok. Sadece burada kalıyor adam. Bakın yani. Böyle bir şey, yapımını da göstereyim. Bir dakika. Heh, tamam. Şunları koyayım. Şurada bir şey, toprak var şurada. Şu toprakları da alalım. Onları ayarlamamışım. Şimdi arkadaşlar, bakın şimdi mesela gidiyor adam, chest'i gördü. Açtı orası, chest'i gördü ve bunları koydum kandırmak için. Yani çıkma yok. Kandırmak için sadece. Bunları koydum. Bunları da görüyor. Geliyor, bir bakıyor. Hem boş hem kalmış burada. Yani Hunger Games haritalarında kullanılabilir. Dediğim gibi yine. Başka. Şimdi yapılışını göstereyim. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle. Yine şöyle ikili. İkili. Hep böyle gidiyor. Ne kadar şey yapacaksanız, ne kadar piston koyacaksanız arkasına. Sonra böyle bir şey, bağlantıyı kesiyoruz. Buraya redstone torch koyuyoruz. Sonra ve buradan hatta işleyişini de görelim. Bakın arkadaşlar, buradan yanıyor, burası sönüyor ve geri gidiyor devre. Yani burada da aynı şekilde, şurasını da göstereyim. Yani bakın şimdi. Bakın şimdi burası yanmaya başladı, burası söndü. Yani burası yanınca burası söndüğü için yani geri tepiyor devre. Bakın şimdi şuradan da göstermişim diğerine. Bakın mesela buradan yine aynı şekilde böyle bir yer. Şöyle yine dediğim gibi böyle, yani sistem yine böyle, hepsini şey yapıyorum. Bak bu kalmış, o yüzden şey olmuş. Bir de olması lazım hepsi. Bir de bakalım. Bir de, bir de, bir de. Buradakiler bir de, diğerine bakalım şimdi. Bir de, bir de, bir de, bir de, bir de. Bir de, bir de, bir de, bir de. Evet, hepsi bir de. Evet arkadaşlar, bu kadar. Bir Redstone serisinin daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum ve videoyu kapatıyorum.